Merhaba arkadaşlar. Kolay gelsin.
Arkadaşlar üretime son hızla devam ediyoruz.
Tam gaz.
Tam gaz. Solu kapattık. Selektör yapa yapa devam. Şimdi kuluçka makinemizin yanındayız. Şimdi çıkımda kuluçka makinesinin ayarları kaç derece olmalı?
Bakın arkadaşlar, söylüyorum ama yine sağdan soldan aldığınız bilgileri kullanıyorsunuz. Beni arıyorsunuz, soruyorsunuz. Maalesef yanlış oluyor. Ben hiç müdahale etmiyorum. Tabii ben kendi makinem için söylüyorum.
Şöyle göstereyim.
Şu anda bu Cumukan'ın 60'lı 60 tavuk yumurtası alıyor. Yani bizim ülkemizde tavuk bazında ölçülür makineler.
Örnek veriyorum, 120'lik dendiği zaman 120'lik tavuk.
Tavuk bazında ölçülür yani.
Yani 80'lik dedikleri zaman 80 tavuk.
Tavuk, tamamen tavuk.
Baz tavuk.
Yani bizim mutfağımıza giren tavuk yani.
Evet.
Algı o. Şimdi bugün 15. gün arkadaşlar, ayın birinde koydum. Dün çıkım aldım.
Hı hı.
Otomatik çevirmeyi devre dışı yaptım.
Hı hı.
Nem ayarıyla, ısı ayarıyla kesinlikle oynamıyorum. Sizler de oynamayın. Bunu 40 sene bilgisiyle, tecrübesiyle söylüyorum.
Evet, bir ayarlarını gösterelim mi açmadan, ısısı dağılmadan? Arkadaşlar 37.7 yumurtaya koyduğunuz ilk günden son güne kadar derece bu.
2 hafta. Bütün derece bu olmalı.
Evet.
Çıkım sepetlerimiz nerede, orada mı? Gelişim.
Sakın yok çıkım yaklaştı ben dereceyi arttırayım, yok dereceyi kısayım.
Yanlış, yanlış, yanlış beyler, yanlış.
Bu tarz davranışlara hiç gerek yok.
Ya biz doğruyu anlatmaya çalışıyoruz. Doğrusu bu. Biz yıllardır böyle yapıyoruz.
Evet.
Haftalık, aylık, yıllık adam değiliz yani. 40 yıllık adamım ben, bu işi yapıyorum. Bu.
Bu da çevirmemiz arkadaşlar.
Otomatik 2 hafta bunda kalacak arkadaşlar.
Mesela bunu neden iptal ettin?
Oğlum 2-3 gün yumurta sabit kalacak. Hayvan gelişimini tamamladığı için çıkım yerini bulacak.
Hayır yani 2-3 gün derken bununla 14 gün 2 hafta kaldı.
2 hafta. Evet.
Ondan sonra neden bunu iptal ettin diyorum.
Şimdi çıkım zamanı geldi. Bu devamlı döndüğü için buradan hayvanlar aşağı düşer.
Hı hı.
Tutunamaz, sakat olur.
Anladım. O yüzden şöyle diyebilir miyiz?
Bunun görevi ayrı.
Çıkım yaklaştığı zaman çevirmeyi iptal ediyoruz.
Çıkımı, bu gelişimi alacağız. Yumurtaları çıkım sepetine koyacağız.
Çıkım sepetine koymamız gerekiyor.
Evet.
Peki çevirmesi olmayan, elle çeviren arkadaşlar için buna gerek var mı?
Yok. Onlar zaten çıkım sepetini aynı kullandıkları için manuel diyelim.
Şimdi derecelerimiz nem doğru mu baba?
Hı hı.
Olması gereken bu mu?
Evet.
Arkadaşlar biz İstanbul'da yaşıyoruz. Nem derecesi bu. Memleketlere göre farklılık gösterebiliyor.
İklimlere göre, mevsime göre. Ama ısı değişmez.
Anladım.
Isı 37.7 olmalı.
Şimdi 57 nem, bak 57 nem var ya, şimdi bu 60'a geldiğinde bizde çıkım başlayacak. O çıkan kuşun nemiyle bu nem yükselecek.
Yükselecek.
Ekstra yok nemi yükselttim, yok ısıyı yükselttim, böyle bir şey yapmayın. Kendinize yaparsınız yani.
Peki bir şey söyleyeceğim. El yapımı kuluçka. Şimdi otomatik makinede anladık, değerleri ellemeyeceğiz. O kendi değerlerini kendisi buluyor. Peki el yapımı kuluçka makinelerinde kuluçkanın değerleri, kuluçka makinesinin değerleri nasıl olmalı?
Yine 37.7 ısı yakalamalı.
Okey.
Makinesini tanımalı. Edaplarına yapılan kasayı bilmediğim için ortalama konuşuyorum. Yani geniş bileğinde su bulunmalı. Zaten 37.7'de ısı yakaladığınızda arkadaşlar otomatik olarak o ısı nemini oradan alıyor. Pek dönemi yok yani.
Yani burada baz almamız gereken şey 37.7.
Isı. Aynen öyle.
Şimdi arkadaşlar bunun etrafındaki ısı 37.7 olduktan sonra içine bir adet şey koyuyoruz. Kap koyuyoruz, su kabı. Zaten ısıdan dolayı otomatikmen o nemi alacak.
Isıyı bulduğunda o ısı sudan nemini alıyor.
Ha. Nem neden yükselir? Çıkım yaklaşır, nem yükselir.
Bak havalandırmayı kapatırsa termostatta çalıştığı için, ısı yükselttiği için nem yükselir.
Hı hı.
Aşırı nemli yaparlarsa yumurta zar olur, plastik olur, kuş kırıp çıkamaz.
Hı hı.
Çıkım sepetlerinde o sakat çıkan kuşları anlattım. Yine söylüyorum.
Evet.
O çıkım sepetinizin tabanına mutlaka tel koyun. Yürümeye çalıştığı için ayakta tutun. Kuş demek, tel demek, elek demek arkadaşlar. Kuş tutunarak yaşayan, gelişen bir hayvan. Gücünü ayaklarından alıyor.
Ayaklarının evet yere değmesi, sağlam değmesi gerekiyor.
Evet.
Peki baba, şimdi biraz kapsamlı bir video olsun.
Hı hı.
Arayan, yani cevap arayan arkadaşlar inşallah cevaplarını bu videoda bulsunlar. Peki ısı, örnek veriyorum 2 gün kuluçka makinesi çalışmadı veya ne oldu? Elektriklerim kesildi. Bir aksilik yaşadım. Farkında olmadan bir gün iki gün kuluçka makinem kapalı kaldı. Bu bende ne gibi sorunlar yaratır?
2 gün çok fazla.
Bunu bir gün yapayım.
Yani 2 saat var.
2 saat yapayım.
O arada yapmaları gereken şey makinelerine sıvacak şöyle kavanoz.
Evet. Cam kavanoz.
Sıcak su. Ağzını kapatmasınlar yani ama içine de kuş düşme çıkım şeyine denk gelebilir. Yani kuşun içine düşmeyeceği şekilde koysunlar. Makinenin ısısını sabitlesinler. Bu ısı o makinenin ısısına yakındır. Sıcak su.
Anladım. Yani sıcak suyla içerideki ısıyı sağa sola dağıtmadan aynı zamanda onun desteğiyle,
Öyle yapabilirler. Hı hı. Sabit tutar veya riske sokmaz.
evet, bir nevi içerideki ısıyı korumak lazım. Peki derece düşükse çıkım süresi fark eder mi?
Uzar. Tabii elektriklerin kesilmesiyle bir gün geç çıkar. 1 saat, 5 saat, bir gün. O elektriğin kesilmesine bağlı.
Ama şu sıcak suyu ilave ederlerse elektrik gelene kadar ısıyı yani 30'un altına düşürmemiş olurlar.
Anladım. Hı hı.
O da riske girmez yani.
Anladım. Ya ısıyı bir şekilde koruyacağız.
Tabii. Yumurta demek ısı demek o. Civciv demek.
Okey. Makinemizi mi açalım veya anlatacağım bir şey var mı? Keklik yumurtası.
Evet.
Bunun ışıkları da yakıldı. Madem keklik yumurtasını gösterdin, ben de kekliklerimizi göstereyim.
Hı hı.
Arkadaşlar kekliklerimiz bunlar. Soranlar, merak edenler var.
Satılık değil, onu belirtelim.
Satılık değil arkadaşlar.
Hı.
Satılık değil. Bu mevsimde keklik yumurtlamaz. Kışın keklik yumurtlamıyor. Bu kadar yumurta alamazsınız. Abi verdiğiniz rakamlara dikkat edin diyenlere selam mı söyleyeyim? Sen mi <laughs> selam söyleyeceksin?
Ya yok, yumurta burada.
Yumurtayı mı göstereceksin?
Selamını alsın.
Evet, keklik yumurtası.
Bugün 11. ayın 15 değil mi?
Bugün 11. ayın 15'i.
Aha, bak burada restansımız var. Keklik ışığı, ısıyı sever.
Evet.
Gördü mü yumurtlar.
Yani burada ne oldu?
Işık, ısı.
Bilgi, teorik bilgiyi örnek veriyorum. Seyislik dövdü mü diyeyim, öne mi geçti diyeyim.
Ya öyle iddiada bulunmadım da şimdi arkadaşlar istisna kaideyi bozar diyor ya. Eğer yaz ortamını sen bu hayvana sağlayınca böyle yumurtluyor işte.
Tamam gel makinemize geçelim baba.
Ama bizim bu sene değil ki, daha önce keklik yaptığımızda da biz 11.
Hep hep hep. Hep arkadaşlar.
aylarda, 10. aylarda, 1. 2. aylarda yumurta alabiliyorduk. Ama civciv büyütme olduğu için, ısı, ışık olduğu için keklik buradan faydalanıyor.
Kesinlikle. Şimdi ışığımızı yakalım. Şuradan bir ışığımızı yaktım baba.
Hı hı.
Maşallah çıkım sepeti dediğimiz arkadaşlar şu sepet. Makinemiz toplamda 2 katlı. Toplamda 156 tane.
Şu çanağa da su koysunlar.
Şu da suyumuz arkadaşlar.
Aha, içinde su var. Şimdi bakın nem kaçınca
Otomatikmen nem buharı.
buhar devreye girdi.
Bu da depomuz.
Ama bunun içindeki restans aşırı çalışmadan dolayı kireçleniyor.
Evet.
Çanağı alta doldururlarsa o geç devreye girer.
Anladım.
Hem de her ihtimale karşı o arızalanırsa, bundan önceki çıkımda bizim yaptığımız gibi hatalar olan düşüyor, fark edemiyorsun, çalışıyor gözüküyor, çalışmıyor.
Evet, evet.
Ama şimdi biz ondan eminiz. Artık gözetim altına aldık. Bak oradan buhar basıyor. Fana veriyor restansa, o da içeri dağıtıyor.
Şu yukarıda.
Çıkımımız bu gece veya yarın başlayacak 16. 17. gün itibariyle. Tarih onu gösteriyor.
Mevsimlere göre de çıkış süresi değişkenlik gösterebiliyor.
Uzuyor. Tabii ki yazın bu süre 14'ü 13-15 gün arasında değişir. Çünkü yumurta makineye koymadan da döllü yumurta olduğu için embriyolar harekete geçiyor 1-2 gün önce.
Evet.
O da makinede 1-2 gün önce çıkıma neden oluyor.
Bir nevi hazır yumurtayı tekrardan devam ettirmiş gibi oluyorsunuz.
Bakın görüştüğüm arkadaşlar söylüyor arkadaşlar. Yani sizler suçlayarak falan değil. Anlatıyorum. Bilmemek ayıp değil yani.
Şimdi yumurtanın çıkımı geçti diye yumurtayı kıran arkadaşlar var. Yapmayın, karnı çıktı öldü diyor. E mübarek biraz sabret ya. 2 hafta durduğunda 2 gün mü durmuyorsun? Yani bu iş sabır işi arkadaşlar.
Bu sefer de erken doğum oluyor.
17-18 tabii tam o sıvıyı çekmediği için hayvan içinde ölü, çıkandan sonra ölüyor.
Ne yazık ki yavru. Veya çok geç büyüyor arkadaşlar.
Yani büyük ihtimal ölür. Hele de havaların soğumasıyla hadi yazın bu süreyi belki atlatabilir ama kışın bu iş olmaz.
Evet. Şimdi şöyle diyeceğim. Gene biz elimizden geldiği kadar detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştık.
Biz de kendileri için anlatıyoruz.
Dilimizin döndüğü kadar.
Yani bu illa da bizi inansınlar falan yapsınlar demiyoruz.
Evet.
Herkes bildiği gibi yapsın. Bizim doğrumuz bu. Biz böyle yapıyoruz.
Gene aklına takılan veya makineyle alakalı sormak isteyen sorusu olan arkadaşlarımız varsa bizlere yorum olarak sorabilir. Biz de babamla beraber oturup sizlere yorumlarınıza cevap vereceğiz arkadaşlar. Anlatacağım bir şey var mı? Bekleyeceğim bir şey var mı?
Yok oğlum, bildiklerimi anlattım zaten.
Evet, genel olarak güzel bir özetleme, toplama yaptık arkadaşlar.
Hı hı. Zaten bunu öğrenmeden, bunu anlamadan buraya kuş koyamaz yani.
Evet, mantıklı. İlk önce burayı çözeceğiz, ondan sonra burayı çözeceğiz.
Sorun burada. Hı hı.
Kademe kademe, adım adım.
Herkese kolay gelsin. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.